Sigarayı bırakmanın kolay yoluna hoş geldiniz. İsmim Emre Üstünuçar. Bugün Puro'yu biraz ele almak istiyorum. Puro, silindir şeklinde sarılmış tütün yapraklarından oluşan bir üründür. Wikipedia'ya göre puro kelimesi Türkçe'ye İspanyolcadan geçmiş. Bu dile de Latince pürüs, saf kelimesinden geçmiş. Burada saf tütünden anlamında kullanılmış. Puro kelimesine Türkçe'de ilk kez 1955 yılında basılan TDK sözlüğünde rastlanmış. Tabii ilk puroyu kim nerede içmiş bunu bilmek imkansız gözüküyor. Ancak 10. yüzyılda Maya kalıntılarında ağzında puroya benzer görseller olduğu için o dönemde de puro içildiği düşünülmekte. 1600'lü yıllara gelince puronun İspanya'ya ulaştığı ve burada bir zenginlik simgesi haline geldiği söylenir. Bugün için internette biraz araştırırsanız 550'nin üzerinde puro markası olduğu görülüyor. Küllüğü, kılıfı, çakmağı, makası, mandalı, nem ölçeri gibi pek çok aksesuarı da olan ve hatta akademilerde nasıl içileceği öğretilen puro çok büyük bir endüstridir. Statista datalarına göre en çok gelir elde eden 5 ülke Amerika, İngiltere, Almanya, Çin ve İtalya'dır. Dünyada puro pazarının önümüzdeki 5 yıl boyunca her yıl en az %12 büyüyeceği öngörülmektedir. 2004 yılından bu yana insanlara nikotin içeren ürünlerden kurtulmaları için yardım eden bir eğitmen olarak ben puroyu pek masum göremem. Ve çok ciddi bir nikotin bağımlılığı olduğunu belirtmek zorundayım. Puro ile ilgili tüm beyin yıkamalara rağmen şunları bilmek zorundayız. Puro masum değildir. Puro bir bağımlılıktır çünkü içinde tütün yani nikotin vardır. Puro güvenli değildir. Puro'nun çok güçlü beyin yıkamaları vardır. Tabi bu beyin yıkamaya katkıda bulunan da pek çok tanıdık sima vardır. Mesela Winston Churchill, Fidel Castro, Al Capone, Bill Clinton, Arnold Schwarzenegger, Bruce Willis, Michael Douglas, Che Guevara, daha pek çok ünlü nikotin bağımlısı, pardon, puro içicisi beynimizi yıkamış olur. Mesela Winston Churchill'in bir uçağa binerken purosuz binemediğini biliyor muydunuz? Hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında bir seferinde yüksek bir uçuş yapılması gerektiğinden oksijen maskesi takması gereken Churchill için maskeye özel bir delik açılmış ve purosuyla maske takmıştır. Bu bana bir keyif değil, puroyu çok sevdiğini de değil, ciddi bir bağımlılık olarak görünüyor.
Uçakta oksijen maskesi takarken bile purosuz duramadığını gösteriyor. Ya da dünyaca ünlü yazar Mark Twain'in de puroyu bırakırsa yazamadığı için tekrar puroya dönmesi puroyu çok sevdiğini göstermez. Bağımlı olduğu için puro içmeden yazı bile yazamadığını gösterir. Yani aslında puro içtiği için daha iyi yazı yazmaz ama puro içmeden yazamadığı için puronun yazmasına yardım ettiğini sanır. Yine Mark Twain, insanın puro içmesini bölecek tek şey yemek ve uyku olmalıdır derken onun puroyu ne kadar sevdiğini değil, içmeden duramadığını da görebilmenizde fayda vardır. Ya da meşhur puro içicisi Fidel Castro'nun 600'den fazla kez öldürülmeye çalışıldığını söyleyen kaynaklar vardır. Bunlardan bir tanesinde de purolarının içine ekstra zehirler konar fakat o purolar asla Castro'ya ulaştırılamaz. Yani puronun Castro'yu zaten erken öldüreceği kesin olsa da birileri bunu bile bekleyememiş belli ki. Her ne kadar 90 sene yaşamış olsa da puro yani nikotin bağımlısı olmasaydı kim bilir belki daha uzun yaşayacaktı. Ya temiz hava midemi bulandırıyor, dayanamıyorum. En azından 3 puronun yüzüme üflendiği duman altı geceleri tercih ederim diyen Frank Sinatra'ya ne demeli? Gerçekten binlerce zehirden oluşan bir dumanı temiz havaya tercih eder gibi gözükmek daha çok bir bağımlılık itirafı gibi geliyor bana. Hollywood'da puroyu yıllar içinde bir statü, zenginlik ve prestij sembolü olarak sundu bize. Pahalı olması daha az insanın içebilmesine sebep oldu. Filmlerde başarılı insanların ünlü devlet adamlarının ağzında daha çok puro olduğu gösterildi. Hatta meşhur Titanic içinde bile sadece elit bilet sahiplerinin girebildiği özel bir odada 8.000'den fazla puro kilitli olarak duruyordu. Adını vermek istemediğim bir puronun tanesinin 1.36 milyon dolar olduğunu internette görebilirsiniz. Ya da başka bir markanın purolarının tanesinin 4500 dolara satıldığını da görebilirsiniz. Peki masum mu bu puro? Hiç zararı yok mu? Sigara bağımlılık yapan zararlı bir şey ama puro bize gösterildiği gibi bir kutlama aracı mı sadece? Sigara ile karşılaştırılabilir mi? Bakın, puro ile ilgili yaratılan algı ne olursa olsun ikisi de çok zararlıdır. İkisi de kanser yapar. İkisi de bağımlılık yapar, nikotin bağımlılığı. Puro dumanının içine çekilmiyor olması puroyu az zararlı ya da masum yapmıyor. Dumandaki bütün zehirler ağız mukozasından vücuda yayılıyor. Sigara akciğer kanseri yapıyor, puro ağız kanseri. Nitekim ağız kanseri olan insanların yaklaşık %75'inde tütün kullanıldığı kanıtlanmıştır. Ve puro kullananların gırtlak kanseri ve yemek borusu kanseri oldukları da kanıtlanmıştır. Amfizem, koah ve kronik bronşite de sebep olur puro maalesef. Bir puroda bir paket sigaradan daha çok tütün olabilir.
Tütünün güvenli ve sağlıklı bir dozu yoktur. Tüm tütün ürünleri bağımlılık yapar. Sağlık için son derece risklidir. İçinde nikotin olan bir ürün tercih edildiği için değil, madde bağımlılığı yaptığı için kullanılır. Yani kontrol içicide değil, maddededir. Sevgili dostlar, gelin hep birlikte 21. yüzyıl insanı olalım ve nikotin içeren tüm ürünlerden bir an önce kurtulalım. Çünkü nikotinsiz hayat hem çok daha kolay, hem çok daha sağlıklı, hem de çok daha güzeldir. Efendim, bir sonraki bölümde buluşana kadar mutlu yaşayın, sağlıklı yaşayın, huzurlu yaşayın ve iyi yaşayın. Yani o kalın çubuklardan, yani purolardan lütfen uzak yaşayın.